İceGaming krallıklarından herkese merhaba, ben Thomas. Şimdi sizle beraber çerezlik oyun oynuyoruz. Adı Gazman. Sıç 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 osur anca o. Artık arkadaşlar günde bir iki video gelecek. Söyleyeyim onu baştan. Bilgisayarım yavaş ama upload'ı süper bir şey. Bunu daha önce bir iki defa oynamıştım herhalde. Gir abi şuraya. Bir defa oynadım. Bundan önce evet evet bir defa oynadım. Böyle ses gelsin biraz. Ha, ben nereye gidiyorum? Bunun osurma kapasitesi vardı herhalde. Ama üst, üstümüz mü kapanıyordu? No jumping. Ananı. Ha doğru. Hoplayınca patlıyorduk. Hoplayınca patlıyoruz arkadaşlar. Yes yes. Şarkısı çok acayip. Sıradan yapmamız gerekiyormuş. Buraya geçemeyeceğim. Aa biber lan. Yiyeceğim sıçacağım gene değil mi? Oh, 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 sıç, sıç, sıç. Oh ne güzel sıçtın lan. Pat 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 pırt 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 etti anasını satayım. Hadi. Belki sesini duyamazsınız. Oh. Sal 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 abi içindekileri ya. Oh sal sal sal. <laughs> Saçma bir oyun ya. Ne? This is why. Osurup sıçacağım ben. Ölmedim. Hadi lan ölmedim. Vay be geçtim ha. Hayret. Hiç ölmeden ama bur buralar kolay ya da. Bakın şimdi daha. Düşerken osur lan. Çat diye düşüyor. Osur osura çıkacağız dur. Ah regeneration. Diyor ki bekle diyor dolsun diyor. Oh ne güzel sıçıyorsun. Osur osur sıç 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 sıç. Osur osur sıç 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 sıç. Oh. Nereye sıçacaklar? Aha bak buraya sıçacaksın işte. Şuraya, oh şuraya salayım biraz. Sal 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 sal. Oh. Hadi be olmadı. Sal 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 sal. Oh. Fasulye men. Garip oldu. Manyak sıçıyor ya. Bak bak o süreye sıçıyor gene oğlum. Aha. O fasulye değil. Oh osurdun sıçtın. Sonunda o manyak osurdular.
Manyak salıyor oğlum ya adam. Çok kaşınıyorum. Alerjik oldum. Pudingten ya, pudingten. Fazla yiyince patlıyoruz bu arada. Oh biraz azalt. Osur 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 osur. Boşalt boşalt boşalt. Bitmez zaten bu ya, osur. Osur osur çekenlere bak bak. Kaşındıkça bu arada benden çoğalıyor. Şu an çıplağım hani. Yani çıplak değilim hani. Altımda pijamam var ona hani. İşte neyse onu dert etmeyin siz de hani. Arkadaşlar bu seri on dakikalık olacak. on dakika on dakika. Şimdi iki üç video gelir herhalde hani boş olduğum zaman şu an hani. Gerçi merkezi sınavlar falan var da hani. Bilmiyorum, gelir herhalde, gelir gelir. iki üç video gelir herhalde. Oh osur osur sıç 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 bırak sar kendini abi. Oh. Oh be osurdun sıçtın valla. Şimdi kaç tane serimiz var? Ne nasıl yapılır var. Ondan sonra Minecraft var. Minecraft yakında gelecek arkadaşlar. Şu anlık gelmeyecek. Wolf Team var. Allah. Ha. Wolf Team var. Ondan sonra çerezlik çerezlik oyun var. Yani bunlar. Oh. Ustam gel. Ben onsuz da idare ederdim de. Oh, osur sıç sıç sıç. Şunu osuruyorsun sıçıyorsun zaten bir yerde. Kaşınma Ahmet. Ama kaşıyacağım. Aa. Hadi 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 hadi. <clears throat> Ha bununla içiyorduk değil mi? Oh doldur oğlum mideni. İç ya iç, rahatla ya. Bastır bastır kuru fasulyeyi. Allah ha. Bence burada bir şey çıkacak. Haydi. Değmeyelim de şunu. Hayretten hiç ölmeden geçtim. Oh ben osuracağım yine, bana ne. Oh sal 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 sal. Oh etraf korkuttun tamam. Oh bir de <laughs> yumuşatarak aşağı iniş yapıyor. Özürlü.
Neyse. Şimdi bu bölüm nasıl nasıl yapacaklar? Nasıl yapacaklar? Gelsinler, nereye sıçacaklar? Abi o video acayipti. Ama hani adam şaka olsun diye yapmamış. Neyse abi ben niye o konulara ağladım ki şimdi? Ben şu an burada osuruyorum, sıçıyorum, bana ne? Keşke o arkasına onu koysalardı. Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? <laughs> Acayip olur. Hadi adam. Oha. Ben Minecraft'ın fiziğine hastayım ya. Ben Minecraft. Tamam sus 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 Ahmet. Hızlandı la oyun. Geçti la hızlı. İçtiğim anda hızlandı ha. Hah. Geçtim oradan. Sıç. Osur. Oo, gerisini sal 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 sal. Oh. Sağ sol sağ sol yap. Oh kokut burayı. Oh içine ettim oranın da. on üçüncü yirmi yirmi tane bölüm vardı herhalde. Allah abi ben de öldük zannettim lan. Ne diyor? Light your fire. Ha şey. Hmm, a, şey ne diyor? Aydınlat onu mu diyor? Ne diyor? Hay ateşli. Bak buraya kadar gelmemiştim ben. Ha olmuyor. Ona bak basarak şey yapacağız. Gel abim. Hadi kuru fasulye mi verdi beni? İyi süper. Gazometre ne? Yok İbre gaz abi. Allah götüm değiyordu lan. Kafayı tavana çarptık abi. Aslında ne öyle ani hareket yapacak. Şu an kaşınıyorum ve vücudumun her tarafına çıktı. Tamam yapmayacağım. Ha burada bir şey. Ne, ne oldu? Benim arkadaşım oynuyordu bunu. Ha ha fil tamam anladım ben. Mevzuyu anladım. Hop hop ananı sikeyim. Bacını ya. Dokunmasam gelmiyor. Yok geliyor geliyor. Ananı. Aha kaldı kaldı. Öldüm. Fil Allah belanı versin. İlk defa öldüm. Oh no. Fil. Oh hayır. Fil. Ananı bacını fil senin. Dur saçımı tarayayım. <clears throat> Bir dakika. Bir baskın oldu arkadaşlar. Hemen geri geldim. Şu bölümünü bitirdikten sonra bitireceğim videoyu arkadaşlar. Hadi. on saniye içinde bitirir miyim acaba? Neyse arkadaşlar, İceGaming King.